Merhaba, ben fitoterapist İsmail Yıldız. Felç ve inme mi yaşadınız? Bu tansiyona bağlı veya damar tıkanıklığından dolayı beyne pıhtı mı attı? Veya herhangi bir kazadan dolayı iskelet ve sinir sistemi çalışmıyor mu? Veya hala vücudunuzda pıhtı mevcut mu? Endişe etmeyiniz. Ve bu, ve bu konuşmamı sadece üç dakika sabır ile dinlemeniz, varsa akrabanız, aileniz, eşiniz, dostunuz mutlaka bu konuşmamı dile getiriniz. Pekala, biz bu tedaviye size nasıl destek sunuyoruz? Bu tedaviyi size iki boyut olarak anlatacağım. Birinci boyut ise sizler için hazırladığımız ilaçların etken maddesi olarak hazırlanan distile damıtma sistemi ile yüksek çözünürlükteki bitkisel sıvı ekstratlarla ve bu konuda tedavilerine destek verdiğim Herbalist İsmail Yıldız YouTube sayfam veya Instagram sayfamda iyileşmiş olan hastalarımızın konuşmalarını dinleyebilirsiniz. Şimdi ikinci olarak hiçbir kuruluşta, hiçbir hastanede ve şu, şu an sayacağım tamamlayıcı tıp olarak adlandırdığımız ve alanındaki en iyi branşındaki doktorlarımız, hocalarımızın desteği ile ve hocamızın sizi dinledikten sonra size hangisi uygun ise hastalığınızın durumunu inceledikten sonra size en son teknolojik cihazlarla destek sağlayacağız. Ve bu tamamlayıcı tıbbın tamamı, yine söylüyorum, hiçbir hastanede ve klinikte mevcut değildir. Şimdi hocamız dinledi. Sizlere neler destek sunacağız? Biofrekans var, ozon terapi var. Kısaltım olarak söylüyorum T M S, sizler biliyorsunuz, E K D, orta, medo, orta moleküler tıp, nöromodülasyon, homeopati frekans, homeopati ilaç, hacamat, akupunktur ve dahası. Bunu tek bir yerde, tek bir noktada mevcuttur. Bunları eğer gelebiliyor, gelebiliyor ise hastanız ayakta, gelemiyor ise bunları anlaşmış olduğumuz özel bir kurumda, hastanede bunların tamamı mevcuttur. Sizleri hastanede misafir eder ve bu şekilde inanın iki ay gibi zaman diliminde sağlıklı yaşama kavuşabileceğinizi göreceksiniz. Hiç endişeniz olmasın. Ve sizleri bekliyorum. Sağlıcakla kalınız.